Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de Oda adlı oyunumuzu oynayacağız. Bu yukarıda ne yazdığı gözüküyor, yani lazer dağıtıldı. Etrafta çıkan şeylerden kaçmaya çalışacağız. Ve yukarıda puanlar biriktireceğiz. Amacımız hayatta kalmak, ölmemek. Oyunumuza girişimizi yaptık. Arkada da kaçıyorum ben zaten. Evet. <laughs> Ne oluyor lan? Bu ne? Abo! Neymiş lan? Yana kayarsa var ya. İyi, tam kaymadı. Hadi git. İşte gidiyorum. Bir şey demeden. Evet. Evet, bakalım sonraki şey neymiş? Liri depolandı. Ne çıkıyor? Abo. Sonraki buton benim. Kimseye bastırmam. Bastım mı? Anam. Robux. Evet, ben aldım herhalde. <laughs> Hepimiz öldük. Roket şey de ikiye ayrıldı. Aç aç aç. Ne geliyor? Yükleme. Hmm. Evet. Bu ne? Anam ne oluyor? Oh, ne oluyor bu? Beni de alaydın. Ya bir kere de ben basayım la. Bir kere de ben basayım ya. Bu ne? Buraya giremen çık, çık, giren çıkamıyor. Noob Bey neredesiniz da? Milk. Aha! O süt bizi öldürüyor. Lan! Çüş. Süt bizi öldürdü. Hayır olamaz. Burada kaldım. Sofinto, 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 Sofinto. Anam. Ne oldu lan? Evet.
Tıkla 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 tıkla. Tıkla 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 tıkla. Daha yükseğe çıktı herhalde şuralar falan da. Oraya nasıl çıkacağız biz? Tuş bozuldu. Ha sen kolun yoktu az önce. Ha bak böyle çıkacağınız diyor ya. O iş böyle diyor. Ne? Anca zaten benim başıma gelecekti. Başka gelecek şey. Lan. Help me, yardım et. Lan ne oluyor? Oyun kafayı yedi. Ne oldu? Bunu bana ver. Çarpıldık ya lan. Evet gene bir şey geliyor. Bana bulaştırmayın. Adam üstünde durdu. E orada kırmızı çizgi vardı yandıran. Adam yanıyor. Desem ne olur? Hiçbir şey. İyi misin? Yazalım iyi misin diye. Tabii ki de İngilizce yazmam gerekiyor. Şöyle şuradan. İyi misin? Şöyle. Lan. Lan. Kardeş yazıyor. Ne? Anam. Simoncuk. Bu ne? Abi buton. Butona benziyor bu. Üstüne çıksam ne olur? Benden önce akıllı. Öldüm öldüm. Can götürüyormuş o.
Ben basacağım. Bastım. Bunu bunu. Bu ne? Aga siz oradan mı çekilseniz? Lan! <laughs> Nerede lan o? <laughs> Gene küçük doğacaksın ki. Yok, büyük doğdu. Selamünaleyküm. Nasılsın? Bir yıldır atlamayı çok seviyorum be. Git bura benim yerim. Bakalım. Ben kaçıncı sıradayım? Lan. Çekilin de bakayım. No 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 no. Ben yokum. Sen ne bakıyorsun? Uçuyorsun Fuat abi. Bayağı kişi oldu be. Şu hortum beni çeker mi? O ne? Deneyelim. Evet. Zorla süpürgeyi çalıştırdık arkadaşlar. Ne bastınız? Ne bastınız? Ne geliyor? Ne geliyor? Ne geliyor? Dom dom kurşunu dedi. Gel gel gümünüm gel. Git. <laughs> Var ya noob kafayı yedi, ne oluyor? İyi misin? Aklıma bir şarkı geldi, onu korum edit olarak. Ne basıyorsun? Yes, hayatta kalan tek kişi benim. Gene şu şey, şey gel. Yok yok.
İfadeniz. Aa, bana can geliyor. Aa, bana can geldi. Bir kere oto zıplama nereden kapatılıyor lan? Sen biliyorsun ama siz biliyorsanız bir yazar mısınız oto zıplama nereden kapatılıyor? Kardeşim. Ne oluyor? Bir sakin, bir dur. Heh, aferin. Ha dur. Stop. Burada adam ölmüş. Evet. Adama yasak gelmiş, ayağa kalkamıyor. Ahmet Ahmet'e e, anasından doğrusun. Tıka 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 tıka. Bir şey bir şey. Bana gel, bana gel, bana gel, bana gel, bana gel. Bana gel, bana gel, bana gel. Bana gel, bana gel, bana gel, bana gel. Ne oldu bana? Ya ben de istiyordum. Selamun aleyküm. Evet. on dakika olmuş. on dakika. Dakika dakika. kırk, otuz dokuz, otuz sekiz, otuz yedi, otuz altı, otuz beş, otuz dört, otuz üç, otuz iki, otuz bir, otuz, kırk dokuz. Aman. Buna yaklaşınca müzik mi artıyor? Aha bunun Robux var. Lan Robux olana davet gönderirsen ölmezsin. Anam. Gidin. Ben açacağım. Kim bastı? Ne oldu lan? Ne? Patlayacak bu. Ne dedim? Anam o neydi? Bir şey gözükmüyor. Para yağıyor. Para yağıyor. Topa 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 topa. Topa. Hız, hız şey yok mu? Hız hız hız. Hız hız.
Önümü göremiyorum ki hiç. Abo. Bunların hepsi benim olacak. Durdu mu? Evet. Kökten durdu. Lan bir ben aktifleştireyim bir git. Tövbe tövbe. Adam bana bakarak öldü ya. İnşallah. İnşallah. Vakum. Neden? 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 Aa, başladım, görüyor musun? Ne oluyor? Mavi bir şeyler gördüm de orada. Heh. Gitti. Ben basacağım, ben ben. Anlamıyorsunuz mu? Gitti. Ne diyor? Ne oluyor lan? Lan! Ölmedim. Ben basacağım, ben basacağım, ben basacağım. Bana ne, bana ne? Ben bastım. Herhalde ben bastım. Ne yazıyor? Zemin boşluk. Zemin boşluk diyor, kaçsanıza. Bak şu en akıllısı. Ama ben de akıllıyım. Çok akıllıymış ya. Tıka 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 tıka. Lan ne oldu? Ben bastım yuppi, ben bastım, ben bastım, ben bastım. Ne yazıyor? Yükleme. Ekran kırılmış lan. Lan. Abo.
Bir saniye hemen geliyorum. Zaten. Evet, tekrar devam ediyoruz. Herhalde öldüm. Ne dedim? Ne dedim ben?
Hadi görüşürüz.
Devam. Bu ne? Bir şey çıktı. Ya gene mi süt ya? Şu sütü var ya. Çıkma. Şuraya da çıkar mısın? Çıkarsın. Hayır olamaz. Sütüm döküldü diyecek birazdan. Çık. Of. Bir saniye. Evet, devam ediyoruz ve burada saçma bir yerde doğdum. Buraya yapmak zorundayım.
Bakıyorum lan ne örüyorum diye.
Ne tarafa doğru gideceğiz? Bu tarafa doğru koşacağız. Evet, önde birisi ölmüş. Gidiyoruz. Bitiririm ben burayı. No. Dikkat edeceğim. Ölmemem lazım. No. Dibimi sıyırdı. Dibimi sıyırdı ya. Of, öldüm. Çok yakışıklıyım be. Ateş oldum. Evet, burada Allah bilir neler yaşandı. Ne oluyor? Lan. Bu ne? Bu dönerse şuraya gelir. Ne yapıyor bu? Oo. Aha. O bölümde olan yanmıştı. Evet. Adam oyunu çok güzel yapmış ya. Buton çıkıyor. Tıka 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 tık tık tıka tıka. Para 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 nerede, para nerede? Para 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 ver. Ne oluyor? Yukarı bakın, yukarı. No, dibimde şu an. Şu an sol elimi çekersem ben öldüm.
Oha, küfür ediyor. Orbus diye. Küfür ediyor lan. Ben bastım, ben bastım. Ben bastım. Dın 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 dın. O ne? Anam. Bu ne? Küçücük şey bu kadar insanı çıktım. El Fatiha. Burada bir gövde var. Ablacığım herhalde gövdeni düşürmüşsün. <laughs> Tıkla. Ne oluyor? Bu odada her şey olabilir. Hmm. Piu, piu, piu. Televizyon oraya çıkabilir miyim? Yok. Ortada durmak. Han am am hamana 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 hamana. You don't do you do ama. Ama do you do do you do. Bak. Bring bring. Bas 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 bas. Bu ne bu ne bundan uzak duralım. Bomba lan bu. İptal etmemiz lazım yoksa öleceğiz. Ne oldu? <gasps> Pis koku sayıyor. Pis koku sayıyor. Çok güzel bir cümleydi. Aga ben de geleyim oraya. Biraz ben korkmaya gidiyorum. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Ne alaka? Şurada bir şey var. O ne? Dur. Neyse. Şu man face'li noob'lar oluyor ya başım.
Abav, kaç kaç. Öleceğiz bak, öleceğiz. Bomba. Teksiyonlu bomba. Bana bir tane bile denk gelmedi. Değil mi? Evet. Neymiş? Elo el. Anam o ne lan? Kaç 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 kaç. Evet zaten anca gele gele benim köşeme gelecek yani bana saldıracaktı. Başka köşe olmadığı için benim köşeme geldi. No! Bura ne lan? Gizli bir yer buldum. Yok yok öleceğiz. Gene gebereceğiz bak. Evet. Ne diyor? Buton. Bastım. Vakum. Beni çek, beni çek. Çeksenize. Ne oldu lan? Birisi küçüldü gene. Nerede? La. Adam Krobl Roblox bacağına sahip olmuş gibi. Lan! Oraya girerdi ama. Niye girmedin? Ve ilk batan da olurdu. Lan! Kaç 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 kaç. Öleceğim, gebereceğim lan. Yeter artık. Yeter ulan, yeter. Neyse bir dakika sonra şey yapayım. Bu bölümden sonra videoyu bitireyim. Aa ya bu çok şeydi. Tam bir bölüm daha, hadi bir bölüm bir bölüm bir bölüm bir bölüm bölüm bölüm.
Ama böyle kolay şeylere gelmeyin. O zaman videonun eğlencesi çıkmaz. Yine aynısı. Gel beni öldür, beni öldür, beni öldür, beni öldür. Neyse arkadaşlar, bugünkü bölümümüz bu kadar olsun. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olun ve videoma like atın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.